Daha ciddi bir şekilde.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Marmara Denizi Eylem Planı ve Teknik Kurulu TÜBİTAK ortak girişimiyle düzenlenen TÜBİTAK Müsilaj Araştırmaları Çağrısı Projeleri Sanal Konferansı etkinliği programına katıldı. Bakan Kurum burada yaptığı konuşmasında stratejik plan çerçevesinde atılan adımların üç yılda tamamlanacağını söyledi.
Marmara Denizimizin geleceği için hocalarımız, üniversitelerimiz hakikaten çok önemli, çok kıymetli katkılar sağladılar. Stratejik planımızın hayata geçirilmesi hususunda adımlarımızı hızlı bir şekilde sahaya atmaya gayret gösteriyoruz. İnşallah yapacağımız tüm çalışmaları üç yılda tamamlayarak Marmara'da bir daha müsilaj gibi bir sorunla karşı karşıya kalmayacağız.
Bakan Kurum Marmara'da on bir bin metreküp müsilajın kısa sürede toplanarak bertaraf edildiğini belirtti ve şöyle devam etti.
Yani bir seferberlik anlayışıyla Marmara hepimizin diyerek yedi gün yirmi dört saat çalışarak on bir bin metreküp müsilajı çok kısa zamanda toplayarak bertarafa gönderdik. Bunun akabinde de kirlilik kaynaklarını ortadan kaldırmaktı hedefimiz ve bu kapsamda denetimlerimizden izleme faaliyetlerimize, yine noktasal kaynaklı kirliliğin tespitinden kirlilik yüklerine karşı alınacak tedbirlere kadar Marmara Denizimizi korumak için yürüttüğümüz çalışmalarımız kararlı bir şekilde devam ediyor.
Türkiye'nin ilk sıfır atık sanayilerini inşa etmeye başladıklarını belirten Bakan Kurum, artırılacak tedbir ve teşviklerin müsilaj ve iklim değişikliği konusunda önemli katkı sağlayacağını aktardı.
Sanayi bölgelerimizin sıfır atığa geçmesi yönünde bir çalışma yapıyoruz. Türkiye'nin ilk sıfır atık sanayi sitelerini inşa etmeye çalışıyoruz. Konya'da iki bin altı yüz dükkana sahip motorlu sanayi sitesini, yine Samsun'da bin beş yüz yirmi altı işyeri kapasiteli ilk adım Toybelen sanayi sitesinin de temellerini attık. İnşa çalışmaları hızlı bir şekilde devam ediyor. İnşallah iki bin yirmi iki yılında vatandaşlarımızın hizmetine sunmuş olacağız. Bu kapsamda da şehirlerdeki aslında karbon gazı üretim miktarını azaltacak, e, bu noktada e, karbon emisyonumuzu e, daha da aşağı çekecek adımları e, atmış olacağız. İnsan sağlığı açısından e, sanayicilerimizle daha sağlıklı, e, çevreye saygılı, iklim dostu bir çalışma e, ortamı da aslında sunmuş olacağız. Önümüzdeki süreçte sanayi tesislerinin iklim ve çevre dostu üretim yapmalarına yönelik ilave tedbir ve teşvikleri de arttıracağız ki aslında bu tedbir ve teşvikler Marmara bölgesinde müsilajla mücadele kapsamında da çok önemli bir katkı sağlayacak.